Selam arkadaşlar. Bu videomuzda su kuyusu açarken e, nelere dikkat etmek gerektiği konusunda bilgi vermeye çalışacağım. E, bir firmayla anlaştık. E, sondajımız yapıldı. Tabii videonun sonunda maliyet e, konusunda da e, bir e, belli derinlik üzerinden maliyet hesabı da yapacağız. O yüzden şu an sadece e, dikkat edilmesi gereken noktaları vurgulayıp en sonunda da e, maliyet konusunda bilgi vereceğim. Sondajımız yapıldı. Suyumuz bulundu. E, bu borular döşendi. Su boruları döşendi. Etrafına çakıl dökme çok önemli arkadaşlar. E, çökmelere karşı önemli. E, daha sonra e, kenarlardan çökmeler olabiliyor. Çakıllar bunu engelliyor olabildiğince. Buna dikkat edilmeli. E, ve hemen belki motor salınmayacak. Belli bir süre belki e, geçecek. O arada e, kuyunun muhafazası çok önemli. Üzeri sağlam bir şekilde kapatılmalı. E, herhangi bir şeyle e, tıkanma vesaire yaşanmasın diye. E, sonra geldik e, kuyumuzun su basım sistemini oluşturmaya. Yani ilk akla gelen pompa, dalgıç pompa. Nasıl bir dalgıç pompa tercih etmeliyiz? Arkadaşlar burada önemli olan e, suyumuz bulundu. E, ilk etapta firma da size bu konuda bilgi verir. E, suyun miktarı üç aşağı beş yukarı e, ölçümünün yapılması gerekir. Ve kuyumuzun derinliği nedir? Artı derinliğin dışında e, kuyunun dışından o su nereye basılacak? Örneğin yüz metre, iki yüz metre ileride bir deponuz vardır. Oraya basılacaktır. Oranın e, rakım e, nedir? E, daha mı yüksek? E, nedir? E, bunları da hesaba katarak bir e, dalgıç pompa tercih edilmeli. Yani e, kuyunun derinliği, suyun e, miktarı kuyudaki ve suyu nereye basacaksınız? O aradaki mesafe ve o aradaki rakım. Bunlara göre bir pompa tercihi yapılmalıdır. E, sucu arkadaşlar bu konularda teknik bilgiler verirler size. Pompamızı da belirledik. En önemli su basım ekipmanlarından en önemlisi pompa, dalgıç pompa. Bunu da belirledik. Ardından e, bu pompayı biz neyle besleyeceğiz arkadaşlar? E, elektrikle besleyebiliriz. E, güneş enerjisiyle besleyebiliriz. E, bir de jeneratörle besleyebiliriz. Tabii en e, kolay, en kullanışlı olan elektrik ama olmayabiliyor. İşte tarlada örneğin bağ bahçenizde bu kuyuyu açtınız. Orada elektrik olmayabilir. Güneş enerjisi panelleri kurabilirsiniz. Öyle bir sistem kurabilirsiniz.
E, veya jeneratör tercih etmek durumundasınız. Burada nasıl bir güneş enerjisi, nasıl bir jeneratör? Bu da aynı şekilde kuyunun derinliği, e, suyun durumu ve nereye basılacağı, yani ne kadarlık bir enerji gerekiyor. E, onunla alakalı arkadaşlar. Ona göre bir jeneratör veya güneş enerjisi sistemi kurmanız gerekiyor. Tabii elektrikte de aynı şekilde. Yani elektriğiniz yeterli gelmeyebilir. O bölgede tüketim fazladır. Böyle durumlarda motor gerektiği gibi çalışamayabiliyor. Elektrikte de benzer bir sıkıntı yaşayabiliyoruz. Ama biz normal şartlarda elektrik sıkıntısı yoksa en kullanışlı elektrik dedik. Bir diğer önemli nokta tabii kablo seçimi arkadaşlar. Kablo seçimi de aynı şekilde beslemeyi neyle yapacağınızla alakalı bir şey. Elektrikle mi, jeneratörle mi, güneş enerji sistemiyle mi? Buna karar verdikten sonra ona göre kablonuzu seçiyorsunuz. Su borusu tercihi de bir diğer önemli nokta. Burada iki ana tercih var. Bir tanesi kangal boru, bildiğimiz o mavi borular arkadaşlar. Bir de P V C borular var. Kangal boru malum eksiz. Kaç metre ise tek parça salıyorsunuz. P V C borular öyle değil. Üçer metre birbirine ekleyerek aşağı salınıyor. İkisinin de belki, yani P V C borunun belki kolaylığı olabilir. Böyle salınırken daha kolay gözükebilir. Ama arkadaşlar kangal boruda şöyle bir kolaylık var. Örneğin bir sıkıntı var kuyunuzda, çıkartmanız gerekecek. Elinizle veya birkaç kişi birden veya bir traktör yardımı vesaire kangal boruyu çekip çıkartabilirsiniz. Ama P V C boruyu bu şekilde çıkartma imkanınız yok. P V C boruyu çıkartıp tamir vesaire durumlarında kuyudan çıkartmanız için vinç gerekir arkadaşlar. Elle çıkartamazsınız. Bunu hesaba katmak gerekiyor. Artı P V C boru biraz daha fiyat olarak kangal borudan daha yüksek. Ve kangal borunun et kalınlığı daha kalın. Bu anlamda kangal boru daha çok tercih ediliyor diye biliyorum. Bir diğer önemli nokta arkadaşlar, sistem kuruldu. Sondajımız yapıldı. Motorumuz seçildi, borumuz seçildi, kablomuz seçildi. Beslemeye karar verdik. Sistemi kurduk. Ve motorumuzu kuyuya saldık. Kuyu başı ekipmanımızı taktık. Artık beslemeyle vereceğiz. Motoru buluşturacağız ve suya basacağız. İlk su basımında arkadaşlar su az gelebilir. Daha önce ölçtünüz ya, örneğin kuyumuzda şu kadar suyumuz var diye tahmin ettiniz. Suyu bastınız ama o kadar gelmiyor. Burada e, faz uçlarının, besleme faz uçlarını değiştirip tekrar denemek gerekiyor arkadaşlar. Çok sık rastlanan bir durum bu. E, Anında e, ters bağlantı olmuş olabiliyor. Yani ters bağlanmış olabilir faz uçları. Değiştirince su e, tazyiği çok çok fark edebiliyor. Bunu denemek gerekiyor. Artı e, o bölgede, kuyunuzun bulunduğu bölgede su durumu nedir? üç aşağı beş yukarı bilirsiniz. Sulak bir bölge mi? Normal mi? Kurak mı? E, bunu bilirsiniz. E, bunu göz önünde bulundurarak e, işte ilk sıralar, mesela kuyu daha yeni su basmaya başladı.
Evet.
Özellikle ilk gün başladınız. Bir süre sonra su bitebilir. Kumanda panomuz var. Kumanda panomuzda e, su bitti ikazı verir.
Şey ne kadardır abi çıkış sizce şu an? on altı ton attı şu an.
Ve motoru durdurur zaten kumanda panosu.
Saatte altı ton.
Oradan anlarsınız. <clears throat> Bunun nedeni orada bir süre daha suyun birikmesi gerek, gerektiğindendir.
Saatte altı ton geliyor değil mi?
Beklemeniz gerekir. Böyle birkaç saat, belki üç beş saat, belki daha uzun süre. Kuyudaki suyun, bölgenin sulak durumuna göre değişir bu.
Saatte altı ton çıkış var şu an.
Ve tekrar çalıştırmak gerekir. Bir süre sonra tekrar bitip, tekrar bekleyip, tekrar çalıştırmak. Bunu birkaç kez yapmak gerekiyor arkadaşlar. Bunun faydası da şu. O su kanallarını böyle çalıştıra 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 açıyorsunuz arkadaşlar. O su kanallarının açılması da biraz zaman alabiliyor.
Evet. Kuyu çıkışının tahmini ne kadar bastığını ölçeceğiz şimdi.
Zamanla yani kuyunuzdaki su çıkma oranı zamanla artmaya başlıyor, artıyor, artacaktır.
Basit bir yöntemle.
Bunu anlatmaya çalışıyorum.
Hacmini bildiğimiz bir kap var.
Deneye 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 kuyunuzun akış hızı açılacaktır arkadaşlar.
Ben hemen başlatacağım abi. Kronometre tutacağız. O kabı ne kadar sürede dolduracağını bakacağız.
En sonunda çıkarttıktan sonra suyunuzun e, miktarını tekrar ölçmek isteyebilirsiniz. Kolayca da böyle e, basit yöntemlerle ölçmek mümkün arkadaşlar.
Kronometre açık abi. Evet. Kuyu çıkışının tahmini ne kadar bastığını ölçeceğiz şimdi.
Bildiğiniz bir kap, e, hacmini bildiğiniz, kaç litre olduğunu bildiğiniz bir kap e, saniye tutup e, onu doldurursunuz.
Basit bir yöntemle. Hacmini bildiğimiz bir kap var.
E, onun üzerinden dakika, saat hesabı yapıp sonuca ulaşabilirsiniz.
Hemen başlatacağım abi.
Arkadaşlar şimdi e, gelelim maliyet. E, Mayıs iki bin yirmi birdeyiz, Ankara'dayız. E, şu anki fiyatlar üzerinden bir maliyet çıkartacağım. E, örneğin arkadaşlar kuyumuz e, yüz otuz metre. En son e, üzerinde çalıştığımız kuyu yüz otuz metre. Onun üzerinden bir hesap yapmaya çalışacağım sizlere. Kuyumuz yüz otuz metre olsun. yüz, yüz yirmi metreye de dalgıç pompamızı atacağız. Ee, tahmini saatte işte altı ton civarında su basmasını öngörüyoruz. Ee, dolayısıyla biz burada üç beygir bir motor, dalgıç motor tercih ettik. Beslemeyi jeneratörle yapacağız. üç yüz seksenlik benzinli bir jeneratör, sekiz K W gerekiyor bunun için. Çünkü biz kuyumuzun çıkışından üç yüz dört yüz metrede depoya basacağız suyu. Bir de öyle mesafemiz var. O yüzden üç beygir motor, sekiz K W benzinli üç yüz seksen jeneratör tercih ettik arkadaşlar. Bunların fiyatları nedir? Toplam bize bu kuyu, yüz otuz metrelik bu kuyu saatte altı ton su alacak şekilde çalışıyor olan kuyumuzun toplam maliyeti ne oldu bize arkadaşlar? Ee, kuyu sondaj maliyeti arkadaşlar e, metrede e, yüz otuz T L. E, şu anda bu yüz elli yüz altmış T L arasında, bizimkisi yüz otuz T L'ye denk geldi. Artı bunun e, ruhsatı var arkadaşlar. D S İ'de ruhsat çıkarmanız gerekiyor. Resmi yazışmalar neticesinde. E, ruhsat içinde yaklaşık bir üç bin üç bin beş yüz T L masrafımız oldu. E, sondajla e, ruhsat maliyeti toplam e, yirmi yirmi bir bin T L civarında oldu arkadaşlar. Onun dışında su basım ekipmanları, yani üç beygir dediğimiz dalgıç pompa, e, çelik halat, e, üç çarpı iki buçuk besleme kablosu, elektrot kablosu e, ve e, kangal boru. Bunların e, toplam maliyeti de arkadaşlar işçilik dahil yedi bin T L. Su basım ekipmanları maliyeti yedi bin T L. Geriye bir tek beslememiz kalıyor. Elektrikle besliyor olsaydık başka bir maliyetimiz olmayacaktı. Güneş enerjisiyle besliyor olsaydık bu sistem için yaklaşık bir on on beş bin T L'lik de bir sistem kurmamız gerekecekti arkadaşlar. Biz e, elektriğimiz olmadığı için, güneş enerjisini de tercih etmediğimiz için e, jeneratör kullandık. sekiz K W üç yüz seksen volt benzinli bir jeneratör e, beş bin yedi yüz elli T L'ye Mayıs iki bin yirmi bir tarihi itibariyle onun maliyeti arkadaşlar. Genel toplam e, yüz otuz metre Ankara Ayaş Gökler'de yüz otuz metre bir su kuyusunun sondajından e, su akıtmaya kadar her şeyle yaklaşık saatte altı ton su e, basıyor şu anda bizim kuyu. Genel toplam maliyet arkadaşlar otuz iki otuz üç bin T L arasında oldu. Ee, umarım bu aktardığım bilgiler faydalı olmuştur, faydalı olacaktır. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.